Efendim şimdi altılı masayla ilgili biliyorsunuz bu bir blok, bir muhalif bir blok. Dolayısıyla karşı tarafta, karşı blokta da yapılan en büyük eleştiri HDP ile ilgili. HDP'nin masanın gizli ortağı ya da 6+1 aslında HDP zaten masada diyen ve bu noktadan da ağır eleştiren bir yapı var. Bir blok var karşınızda. Bu eleştiriye nasıl bakıyorsunuz? Sizin bakış açınız HDP ile ilgili nasıldır efendim?
Ortada bir altılı ittifak içerisinde HDP yok ama ortada bir ittifak var. O da Öcalan, Sayın Erdoğan ittifakı. Yerel seçimlerde gördük bunu. Türkiye'de PKK ile işbirliği yapma imtiyazı Sayın Erdoğan'da. Sayın Erdoğan yaparsa haktır zaten o yani. Ben görüşmüyorum devlet görüşüyor diyerek başlayan işte çözüm süreciyle beraber sonra dönüp seni başkan yaptırtmayacağız dediklerinde HDP'nin terörist olduğunu hatırladı. Bilmiyor muydunuz kardeşim? Bunların eline mektup verip Kandil'e gönderirken, bunların eline mektup verip İmralı'ya gönderirken bilmiyor muydunuz? Güneydoğu'da çözüm süreciyle beraber Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin egemenliğini güvenlik güçlerin sınırlarına siz hapsettiniz. Güneydoğu'da, Doğu'da yaşayan vatandaşlarımıza şöyle dediniz. Siz benden hak mı talep ediyorsunuz? PKK'nın arkasına geçin. Senin hakkını ben PKK ile müzakere edeceğim dediniz. Yanlışlık buradaydı. O açıdan biz PKK'nın da Türkiye'de bir takım sol marjinal düşüncelerinde, Sayın Erdoğan'ın da yani bu meselelerin çözümü belli. Dikey kimlik sahalarında değil. Bu ülkede kimin kendisini nasıl tarif ettiği, o kişinin, bireyin bileceği iş. Bizim bir işimiz değil. Biz ona sen Fenerbahçelisin, sen Galatasaraylısın deme hakkımız var mı? Sen Samsunsporlusun, sen Trabzonsporlusun. Kim ne hissediyorsa, hangi aidiyet sahasındaysa onu kendisi tarif eder. Ama biz insanların devlet birey ilişkilerinde, biz laiklik prensibini de zaten çok uzun süre yanlış yorumladı Türkiye. Bir tarafta yanlış yorumlayanlar sanki din düşmanlığıymış gibi bir takım uygulamalar yaptılar. Öbür tarafta da birileri suistimal ederek din düşmanlığı diye insanların zihnine çaktı. Geldiğimiz yer ortada. Ama laiklik sadece din nispetiyle değil. Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin, işte İlkadım Belediyesi'nin, yani Tekkeköy Belediyesi'nin, Bafra Belediyesi'nin, yani tek tek saymayalım ilçelerimizi, işte Alaçamı'yla, Havzası'yla vatandaşına hizmet üretirken işte senin sakalın var, sana iyi hizmet veriyorum. Senin sakalın yok, sana iyi hizmet vermiyorum diyememesidir. Senden %10 vergi alıyorum, seni beğenmedim, senden %15 alıyorum diyemem. Herkese eşit hizmet verecek. Biz bu anlayışları şimdi gelmiş yani Mart kedisi gibi yani PKK ile işbirliği yapıp muhalefeti PKK ile işbirliği yapmakla itham edilen bir garip sürecin içerisindeyiz. Bizim ölçülerimiz belli.
O açıdan HDP'nin de zaten bir üçüncü ittifak, kendi HDP zaten kendisi bir koalisyon görebildiğimiz kadarıyla daha farklı örgütlenmelerle kendisi bir ittifak arayışı içerisinde ama söyleyecek söz kalmayınca dini, milli, hamasi bir takım laflarla, ithamlarla, kara propagandayla, kamu kaynaklarıyla mülkiyet yapıları değiştirilmiş ulusal medyayla, sabah akşam kimi televizyonlarda, Hürriyet Gazetesi'nin bir köşe yazarı var. Sabah akşam baksanız Cumhurbaşkanı adayı kim? Belediye başkanları mı adayı? CHP'nin içinde o mu oldu? CHP ile diğer siyasi partilerin arasında İYİ Parti, Demokrat Parti, Saadet Partisi, Gelecek Deva ne oldu, ne bitti? Bütün bunları acaba çomak sokabilir mi? Bunun derdinde olan bir anlayış var. Elbette siyasi partilerle ilgili değerlendirmeler, haber yapılır ama hangi niyetle yaptığınızı cümle alem biliyor. O açıdan hani bu soru yoklukla malul bir soru. İcraatları ortada. Yani son yerel seçimde neler neler yaptırmadılar ki. Yani Öcalan'a mektup okutmak bir Tunceli Üniversitesi'nde akademisyene kim yaptı yani bunu? CHP mi yaptı? Demokrat Parti mi yaptı? İYİ Parti mi yaptı? Bir başkası mı yaptı kardeşim? Ya siz yaptınız. Bunca işi yapacaksınız. Tek bir dertleri var. O açıdan Cumhur İttifakı'yla Altılı Masa'nın farkı oradadır. Cumhur İttifakı dediğimiz Sayın Erdoğan'ın ailesinin ve çok dar bir zümrenin iktidarını devam ettirmek istiyor. Yani bugün açık yürekle söylüyorum, burada da tekrar edeyim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Türk milleti Sayın Erdoğan'a kendisinden önceki hiçbir hükümetlere tanımadığı kadar mazeret bırakmayacak şekilde yetki istemiş, yetki vermiş. Yetki yetmemiş. Dilimden dökülen kanun haline gelsin. İşte Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, sınırsız yetki, sıfır denetim mekanizması. İşte gördük yani hani bu imamın ne okuduğunu biliyoruz yani 20 yıldır Sayın Erdoğan'ın ne yaptığını, hani bir güzel Anadolu'da darb-ı mesel vardır demiş ya, imamın ne okuduğunu biliyoruz diye. Biliyoruz Sayın Erdoğan ne okuduğunu, ne yaptığını. Mazeret bırakmayacak şekilde 4 tane 5 yıllık kalkınma planı uygulayacak zaman vermiş size. Şimdi söylüyorum ben Sayın Erdoğan'a bir 5 yıl daha Türk milleti imkan verse, zaman verse, 2023'te diyelim kazansa, bu 20 yılda yapamadığı neyi yapacaksınız? Neyi yapacaksınız? Çözemediğiniz neyi yapacaksınız? Bugün 2002'den eski Türkiye dediğiniz, onu da söylüyorum yani hani biz Demokrat Parti olarak böyle Türk tarihini Böyle bölüm bölüm işimize gelen kısımlarını kabul etmek, işimize gelmeyen kısımlarını reddetmek, böyle bir kurnazlık içerisinde falan değiliz. Yani bu annemi kabul ediyorum ama babamı kabul etmiyorum gibi bir savun iktidar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti zaten bu arkadaşların devleti değil. Bir yıkım mühendisliği anlayışıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bir program uyguladılar. Bütün bunlara rağmen Cumhuriyet'in, yerleşik kurumların, vatandaşlarımızın şuuru direniyor. Bugün Orta Doğu'ya baktığınızda Türkiye'yi oralardan ayrıştıran bu hüviyetidir, aldığı mesafedir. İki tane çökmüş ülkeye komşuyuz. Bir tarafta Suriye, bir tarafta Irak. Onların aynasında baktığınızda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin her bir vatandaşına sunduğu hukukun, güvenliğin, refahın, fırsat eşitliğin kıymetini hepimiz iyi bilmek durumundayız. En fazla da her tür imkan ve imtiyazından yararlanan Sayın Erdoğan, şürekası, onların yereldeki temsilcileri bilecek. Ama gelin görün ki zaten Adalet ve Kalkınma Partisi bir parti olma hüviyetinden çok uzun süre oldu çıkalı. Adeta bir kişinin fan club'ına dönüştü. Onu da geçelim. Yerelden genele adeta bir ihale komisyonu örgütlenmesine dönüşmüş ve bir şebekeye dönüşmüş deyim yerindeyse. Kamu kaynaklarını acaba kravatlı bir soygunda nasıl muhatap ederiz? Açık yürekli ifade ediyorum. Türk tarihinde olmadığı kadar. Türkiye'de yolsuzluklar, bunu benim ifade etmeme gerek yok zaman zaman. İşte Uluslararası Şeffaflık Örgütü'nün Türkiye ofisi yakınlarda açıkladı. İktidara oy verenler, AK Parti'ye oy verenler, MHP'ye oy veren seçmenin içerisinde bir de yolsuzluk algısı %70'lere dayanmış. Hani kanun döneminde selam verdim rüşvet değil diye almadılar noktasına Türkiye'yi siz getirmişsiniz. Bugün neyi söyleyeceksiniz? Şimdi bunların karşılığı olmayınca yani 7 tane gübre fabrikasını özelleştirmişsiniz 272 milyon dolara. Şimdi diyorsunuz ki niye gübrede %500 zam var? Var. İşte bu sizin eseriniz. Tasfiye ettiniz. Tarımı tasfiye ettiniz. Bu ülke dünyanın en verimli topraklarına, buğdayın ehlileştirildiği Anadolu, Mezopotamya'nın işte bereketli hilalin ucunda olan bir coğrafya. Burada siz neymiş şimdi marifet? Elbette dünyada bir kriz var. Ama önce siz işinizi yapacaksınız. Türkiye gibi bir ülke her yıl aşağı yukarı 10 milyon ton hububat ithal etmek mecburiyetinde kalıyor. Her yıl 1 milyon ton üzerinde buğdaya pamuk ithal eder haldeyiz. Her yıl yağlı tohumlarda açığınız var, ayçiçeği ithal eder haldesiniz. Bunlar Türk tarıma dayalı sanayimizin en temel girdilerinden. Bunları bile yeterince üretemiyorsunuz. Dahilde işleme rejimi bir kısmı ithal edip ihraç yoluyla yurt dışına çıkarıyoruz ama Türkiye'nin bunun daha fazlasını yapabilecek gücü var. Pandemi dünyada pek çok değerlendirmeleri, paradigmaları alt üst etti. Kendi kendine yeten bir ülke olmanın ne manaya geldiğini, gıda güvenliğinin ne manaya geldiğini bunları biliyoruz. Şimdi bu ülkede siz önce Avrupa Birliği'nin telkinleriyle, Türk çiftçisini tarımdan kopardınız. İlk defa Türkiye'de çiftçi sistemine kayıtlı sayımız 500 binin altına indi. Neyi konuşacaksınız? Bunları konuşturmamak için iktidar muhalefete işte PKK ile işbirliğiyle itham ediyor. Lafı güzel.